Herkese merhaba. Yeniden Her Daim Hareket programına hoş geldiniz. Bugün yanmaya hazır mısınız? Gördüğünüz üzere matımın üzerinde olacağım. Ekipmanlarımı kullanmayacağım bugün ancak uzun zamandır yapmadığımız kor bölgesini çalıştıracağız. Hemen başlıyoruz. Şimdi kor bölgesi aslında tüm vücudumuzu taşıyan en merkezde olan karın bölgesine deniliyor ve bu kor bölgesini çalışırken tüm vücut kaslarımız e, pasif halde aktif çalışıyor olacak. Bu ne demek? Tüm kor bölgesini çalıştırırken e, bacaklarımızı, kollarımızı, sırtımızı kullanıyor olacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? İlk egzersizimiz için matımızın üzerine uzanıyoruz. Şimdi ilk dikkat etmemiz gereken nokta sırtımız tamamen yerde ve rahatlamış pozisyonda olacak. Boynumuz da aynı şekilde. Başımızı yere koyacağız. Matımızın üzerinde olacak. Bacaklarımızı uzatıyoruz. Parmak uçlarımız tavanı gösteriyor olacak ve ilk yapacağımız harekette kollarımızdan hafifçe destek alarak kalkmak olacak. Şimdi değebiliyorsanız parmak uçlarınıza kadar gitmenizi istiyorum sizden. Yavaş versiyonuyla göstereceğim. Sonrasında ritmi artırabilirsiniz sizler de. Yine tekrar sayılı ve set sayılı olacak hareketlerimiz. Tekrar sayılarını biliyorsunuz, on beş tekrar üç set tamamlıyoruz bir egzersizi. Ancak parmak uçlarınıza değdiniz. Sonrasında tekrar başlangıç pozisyonuna döneceksiniz. Başlangıç pozisyonuna dönerken aşama aşama kendinizi, yani üst gövdenizi bırakmanızı istiyorum sizlerden. Şu aşamada beklediğimde bile karın kaslarımı çalıştırıyor olacağım. Biraz önce de dediğim gibi bacak kaslarım çalışıyor ki karnımı sıkı tutabilmek için. Sırt kaslarım çalışıyor ki kendimi geri bırak, bırakmamam için. Bu nedenle yavaşça bırakırken karnımızda sıkarak nefesimizi boşaltıyoruz. Tekrar başlangıç noktasına döndük. Yine kollarımdan dediğim gibi hafifçe geriye attım kollarımı. Kalkarken daha da kolaylaşıp boynumu zorlamamam için aslında bu. Kollarımdan destek alıyorum. Yatarken daha yavaşlatarak. Kontrollü bir şekilde geri başlangıç noktasına dönmenizi istiyorum sizlerden. Tekrar.
Kalkarken hızlı, geri dönerken, yatarken yavaş. Kalkarken özellikle kollarınızı da kullanmanızı istiyorum ki o ivmeyi tüm vücudunuz hissetsin ki rahatlıkla kalkabilin. Yani yavaş kalktığınızda bu şekilde kalkacaksınız ve aslında sırtınız hafifçe kamburlaşarak kalkmış olacaksınız. Bizim istediğimiz sırtımız düz vaziyette kalkıp geri yatarken, geriye doğru yaslanırken kamburlaşmadan karın kaslarımızı kullanarak kendimizi serbest bırakmamız olacak. Son beş, dört, üç, iki, bir. Evet, gördüğünüz gibi aslında karnımızın yandığını yaklaşık bir sette bile hissetmeye başladık. Terlemeleriniz olacak, hiç problem değil. Nabzınızda eğer ki hızlı hızlı yaparsanız, ritmik bir şekilde yaparsanız hareketi, nabzınızda yükselme olacak. Derin nefes alıp verip kontrollü bir şekilde yapmanızı istiyorum hareketi. Dediğim gibi on beş tekrar üç set tamamladık. Şimdi ikinci egzersize geçebiliriz. Sıradaki egzersizimiz biraz daha kolay gelebilir size. Bunda daha fazla karın kaslarımızı çalıştıracağız ve bacak kaslarımız çalışacak. İlk başta da söylediğim gibi tüm vücudumuz çalışıyor aslında, destekleyerek diğer kas gruplarımızla kor bölgesine yönelik çalışıyoruz. Yine bunun için matımın üzerine uzanıyorum. Yine sırtınızı dikkat etmeniz gereken nokta şu. Sırtımızı tamamen yere sabitliyoruz. Her iki kürek kemiğimizin de yere değdiğinden emin oluyoruz. Bu da demek oluyor ki eğer ki kamburluğunuz varsa ya da omuzlarınız öne doğru e, daha fazla e, çıkmış vaziyetteyse bunu biraz daha geriye doğru atıyorsunuz ve kendinizi sabitliyorsunuz. Bacaklarımız kırık olacak, omuz genişliğinde açılmış vaziyette olacak, parmak uçlarımız karşıya gösteriyor. Elimizi belimize koyduk ki belimizi destekleyerek kollarımızla daha rahat hareketi yapabilelim. Yapacağımız hareket çok basit. Dediğim gibi bacak kaslarımızı da kullanacağız. Tek tek. Şimdi bunu yaparken şuna dikkat etmenizi istiyorum. Bacaklarım, dizlerimi kendime doğru, karnıma doğru çekiyorum. Ama bunu yaparken e, alt bacak grubum bu şekilde yere doğru inmiyor. Yukarı doğru kaldırıyorum ki bacak kaslarımı da aktif olarak çalıştırabileyim. Yani şunu yapmıyorum. Bu değil. Anlatabildim mi? Yani şu doksan dereceyi görmeniz gerekiyor ki dizlerinizi kendinize çektiğinizde eğer ki alt bacak grubunuzu, kalflarınızı yere doğru sabitlerseniz diziniz havada kalıyormuş e, pozisyonuna geçecek. Ancak bu şekilde doksan derecelik açı yarattığınızda bacaklarınıza bu kez dizlerinizi kendinize doğru daha fazla çekebilmiş olacaksınız. Boynunuz yerde, boynumuzda işimiz yok. Ben daha rahat konuşabilmek için kafamı yerden kaldırdım. Kollarımı belime yerleştirdim. Kürek kemiklerim yerde, bel boşluğumu kapattım. Bu hareketi yaparken özellikle alt kas gruplarınızın, alt karın kaslarınızın çalıştığını hissedebilirsiniz. Derin nefes alıp aslında bacağınızı kendinize çekerken nefesinizi boşalttığınızda e, kor bölgesi, karın kaslarınızın sıkıştığını hissedeceksiniz. Bu daha fazla yanmasına neden olacak. Son beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi bu hareket ne işe yarıyor? Evet, çok basit gibi görünebilir ama özellikle doğum yapmış, sezaryen doğum yapmış kadınların e, alt karın kaslarının sarktığını fark edebilirsiniz. Alt karın kaslarınızı hissedemiyorsanız ya da göbeğinizde sarkma hissediyorsanız bu şekilde bu hareketi yaparak bunun önüne geçebilirsiniz. Tabii ki asıl amacımız sağlıklı olmak, sağlığımızın ne kadar el verdiği sürece bu sporu, bu egzersizleri yapıyor olmak.
Devamlılık çok önemli. Sadece bir kez yaptım ve bunu bıraktım değil. Sürekli olarak istikrarlı yaptığınızda farkı sizler de göreceksiniz. Yine bu hareketimiz on beş tekrar üç set olacak. Her iki bacağımızı da aynı anda çalıştırıyoruz. O nedenle set sayısını artırabilirsiniz. Ama daha az yapmanızı istemiyorum sizlerden. on beş ya da daha fazla yapmanız ve üç sete tamamlamanız yeterli olacaktır. Şimdi üçüncü egzersizimiz hem alt karın kaslarımızı hem de üst karın kaslarımızı çalıştıracak. Şimdi alt karın kaslarını çalıştırmak için biraz daha bacaklarımızı kullanarak hareketlerimizi tamamlıyorduk. Üst karın kaslarımız için de üst gövdemizi hareket ettirdiğimizde yine her iki bölgeyi de çalıştıracak, tüm kor bölgesini aktif edecek bir egzersiz olacak. Şimdi bunun için yine matımın üzerine uzanıyorum. Biraz önceki aldığım pozisyonu alıyorum. Biraz önce kollarım belimdeydi. Şimdi boynumun arkasına enseme yerleştiriyorum. Dirseklerim tavanı gösteriyor. Ancak bunu yaparken şimdi yapacağımız hareket şu. Bu şekilde hem üst gövdemi hareket ettiriyorum hem de bacaklarımı hareket ettiriyorum. Ancak dediğim gibi bunu yaparken boynunuzu zorlamanızı istemiyorum. Eğer e, şimdi kollarımızdan ilk harekette olduğu gibi destek alıyoruz sadece. Ama hareket ettirdiğimiz bölgeyi, yani boynumuzu kaldırırken üst gövdemizi kullanıyoruz. Kaslarımızı dediğim gibi sırt kaslarımızı kullanacağız. E, kol kaslarımızı kullanacağız. Ama amacımız boynumuzu zorlamak değil, boynumuzu hareket ettirmek. Yani gövdemizi hareket ettirmek. O nedenle boynumuzdan sadece destek amaçlı kollarımızı birleştirdik. Yapacağımız hareket yine her iki hareketin birleşimi gibi düşünebilirsiniz. Göğüs hizama kadar getiriyorum bacaklarımı ve başım dizlerime değmeden geri başlangıç noktasına dönüyorum. Gördüğünüz gibi aslında boynumdan sadece tutuyorum. Kaldırmak ya da asılmak gibi zorlayıcı hareketler yapmıyorum. Bu boyun kaslarınızın zedelenmesine neden olur. Bunu asla ama asla istemiyoruz. Son beş, dört, üç, iki, bir.
Yine e, kor bölgesini asıl aktive eden, yanmasını hissettiğiniz nokta nefes alıp vermeniz olacak. Hem nabzınızı e, sabit düzeyde, stabil halde tutmanıza neden oluyor nefes, derin nefes. Hem de e, kaslarınızın daha fazla çalışıp daha fazla yanmasına neden oluyor. O nedenle nefesi alıp vermeyi unutmayın. Her e, dizleriniz ve başınız bir araya geldiğinde nefesinizi boşaltarak tekrar başlangıç noktasında derin nefes almayı unutmuyoruz. Yine on beş tekrar üç set, daha fazlası okey, daha azını kabul etmiyoruz. üç sette tamamladıktan sonra devam ediyoruz. Şimdi dördüncü harekete geçtik. Bu son hareketimiz olacak. Bu harekette yine kor bölgesinin merkez olduğunu hissettiren, tüm vücudumuzu kontrol etmemizi sağlayan bir kas grubunun olduğunu daha fazla hissedeceğiz. Peki bunu nasıl hissedeceğiz? Hemen pozisyonuma geçiyorum. Tekrar sırt üstü yatıyor olacağım. Sırt üstü uzandım. Bacaklarım kırık pozisyonda değil, tamamen uzatarak kullanacağım bu kez. Yine kollarımdan destek alıyorum. Ensemde birleştirdim ellerimi ve yapacağım harekette yine hem üst gövdem hareket edecek hem de alt gövdem, yani bacaklarım hareket edecek. Bunu yaparken biraz zorlanabilirsiniz. Biraz önceki hareketlerden bir tık daha zor gelebilir. Neden? Onu da yaptıktan sonra anlatıyor olacağım. Hareketimiz şu şekilde. Üst gövdemi kaldırdım. Hafifçe bacaklarımı da kaldırdım. Yere koyduğunuzda, başlangıç pozisyonuna döndüğünüzde bel boşluğunuzun oluşmadığından kalçalarınızı sıkarak ve karın kaslarınızı sıkarak emin olabilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. Amacımız bacaklarımızı tamamen yukarı kaldırmak değil. Zaten bunu yapmanız pek mümkün olmayacak çünkü üst gövdeniz de kalkıyor olacak. Mümkün olduğunca açı oluşturarak, yani V çiziyormuş gibi düşünebilirsiniz vücudunuzla. Hafif bir V olması yeterli bizim için. Bacaklarımızı bu şekilde kaldırıp gövdemizi de kaldırdığımızda evet, karın kaslarımız daha fazla çalışıyor. Ancak sürdürülebilirliği daha az olacaktır hareketin. Çünkü nefes kontrolünüzü daha az sağlayacaksınız bu şekilde. Tekrar son beş tekrar yapalım.
Evet, bu hareketimizi de böylelikle tamamlamış olduk. Neden kor bölgesi denildiğini, yani ana merkez denildiğini şimdi biraz daha hareket özelinde anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi bacaklarımı uzatarak yapmamdaki amaç bacak boyunuzun kor bölgesinden, yani karın kaslarınızdan ne kadar uzaklaşırsa kontrolü sağlayabilmek için merkeziniz o kadar çaba sarf ediyor olacak. Yani kaslarınız daha fazla çalışıyor olacak. Şimdi üst gövdenizin bir uzunluğu var. Onu da hareket ettiriyorsunuz. Üst vücudumuzu da kaldırdık. Aynı zamanda bacaklarımızı da uzun, uzatarak yaptığımızda bacaklarımızı kontrol etmek yine karın kaslarımızın görevi oluyor. Bu kez nefes kontrolünüz daha da zorlaşıyor. Bacaklarınızı daha fazla kaldırdığınızda daha dediğim gibi sürdürülebilirliği az oluyor. O nedenle hareketimizi kırık bacakla, yani dizlerimizi kırarak değil, tamamen uzatmış vaziyette yaptık ve bu şekilde belli ölçüde yaklaşık kırk beş derecelik açı oluşturacak şekilde, geniş bir V oluşturacak şekilde vücudumuz hareket ettirdik. Yine bu hareketi on beş tekrar üç set yapmanızı istiyorum sizlerden ve böylelikle hareketlerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bugün uzun zamandır yapmadığımız karın kaslarımızı çalıştırdığımız hareketleri denedik birlikte. Umarım sizler de memnun kalmışsınızdır. Çok zorladığımı düşünmüyorum ama çok ana, temel, e, kas gruplarına yöneldik. Uzun zamandır yapmıyorduk ve bu şekilde bu hareketleri de tamamlamış olduk. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.